Merhaba pijamaskeliler. Bu dağınıklık da ne böyle?
Romeo yine merkezimize saldırdı.
Buraya acil bir tamir gerekiyor.
Okan, merkezi tamir etmemize yardım eder misin?
Tamir araç ve gereçlerine ihtiyacımız olacak.
Olur, biz getirebiliriz. Hadi çocuklar, alet edevatları getirelim. Hadi çocuklar, acele edin.
Siz gelene kadar ben de çayı içe koyayım. Sanırım çay hazır. <sighs> Çok sıcak.
<laughs> Yeni planım kesinlikle işe yarayacak. <laughs> Afiyet olsun. <laughs>
Çayın tadı biraz garip olmuş.
Uh-oh. İşte ben bir tornavida getirdim. Ben de bir sürü vida getirdim. Ben de pense getirdim.
Oh, hoş geldiniz pijamaskeliler. <laughs>
Bu bir canavar.
Hani, nerede, nerede?
Aa! Bu çok garip. Sesi aynı Okan'ın sesi ama hiç Okan'a benzemiyor.
Bu benim pijamaskeliler Okan. Hı? Hı? Olamaz. Yemyeşil olmuşum.
Okan, yeşil bu dünyanın en güzel rengidir. Hadi tamire başlayalım.
Tamam, başlayalım.
Başardım. Aa! Olamaz. Hiçbir işi başaramıyorum. Bu şekilde nasıl yaşayacağım ben?
Belki de hastalanmışsındır. Merak etme Okan, biz seni iyileştiririz. Şimdi bununla kalbini dinleyeceğim. Ne yapacağımızı biliyorum. Ateşini ölçmeliyiz. Okan hastalanmamış. Onu zehirlemişler. Bu olsa olsa Romeo'nun işidir. Bir an önce Romeo'nun laboratuvarına gitmeliyiz. Yeni bir plan yapacağım. <laughs> İşte Romeo orada. Hadi hemen onu yakalayalım. Hey, bırakın beni. Ne yapıyorsunuz? Çekilin üzerimden. Sakın bırakmayın. Şimdi onu bağlayacağım. Hemen çözün beni. Hemen. Bize panzehiri verir vermez seni bırakacağız. Size hiçbir şey vermeyeceğim. Ve siz bana hiçbir şey yapamazsınız. <laughs> Ha? Bu da ne? Aa!
Onlar hiçbir şey yapamazlar. Ama ben yaparım.
Hı? Aa! Bırak beni, bırak!
Bana biraz panzehir verirsen seni bırakırım.
Tamam, istediğin kadar panzehir vereceğim.
O zaman anlaştık.
İşte panzehir burada.
Bu umarım işe yarar. Hı?
Okan, Okan iyi misin?
Ah, eski halime döndüm mü?
Evet, evet işe yaradı. <laughs> Yaşasın. <laughs> Çak. <laughs> Henüz her şey bitmedi. Tekrar görüşeceğiz pijamaskeliler.
<laughs> Neyse, bırakın Romeo gitsin. Ben en azından eski halime döndüm. Hadi şimdi gidip merkezi tamir edelim. Oh, bugün kendimi çok garip hissettim. Kime dönüştüğümü anladın mı? Ben anlamadım doğrusu. Bunu bana yorumlarda yaz. Güle güle. Merhaba pijamaskeliler. Bugün hava çok güzel. Yanımda havuz getirdim.
Merhaba Okan. Havuzlara bayılırım. Bu kaydıraktan kayıp havuza atlayabiliriz. Bu çok iyi bir fikir. Hı? Ama bu havuz boş.
Merak etmeyin. Ben yanımda su getirdim.
Çok güzel. Hadi gidip kaydıraktan kayalım. <laughs> Önce ben kayacağım. İşte geliyorum. <laughs> Şimdi benim sıram. <laughs>
<laughs> Bu çok eğlenceliye benziyor. Kaydırağı beğenmenize çok sevindim.
Hadi gidip tekrar kayalım kedi çocuk. Hadi. Bak Okan, ne kadar güzel bir simitim var.
Evet baykuş kız, gerçekten de çok güzel.
<laughs> Bu çok eğlenceli.
Uh-oh.
<laughs> Çok soğuk.
Gerçekten de hava çok soğudu. Hadi baykuş kız, hemen kurulan.
Geçen sefer önce sen kaydın kertenkele çocuk. Şimdi ilk önce ben kayacağım. Şimdi ters kayacağım. Huu! Huu!
<laughs> Au, su donmuş. İyi ama neden?
Çok garip. Hava böyle birden soğuyamaz.
Bu işte Romeo'nun parmağı olmalı.
Bence de öyle.
<laughs>
Bu Romeo'nun sesi değil mi?
Yeni icadım sayesinde hava durumunu kontrol edebiliyorum.
<gasps> Bakın, bu bulutu Romeo göndermiş olmalı.
<laughs> Ben Romeo'yu yakalarım. Au, bu nereden çıktı? Bırakın beni, bırakın. Bu sefer seni ve arabanı durduracağız Romeo. Romeo'nun yeni icadını kapatmalıyız.
Hemen durdurmalıyız.
Ha?
Romeo'nun icadı bozuldu.
Romeo artık hava durumuyla oynayamaz. <laughs>
Bu bulutu ne yapacağız?
Ben ne yapacağımızı biliyorum.
İşe yaramıyor. Sanırım ben ne yapacağımı biliyorum. Yaşasın! İşe yaradı!
Yaşasın! Romeo'yu durdurduk. <laughs> Artık havuza geri dönüp yüzebiliriz. <laughs> Romeo kaçmış. Merak etme, onu bir dahaki sefere yakalarız. Evet, hadi gidelim.
Beni de bekleyin pijamaskeliler.
Yaşasın, buzlar erimiş. Havuz çok güzel. Su sıcacık. <laughs>
<laughs> Sonunda her şey eski haline döndü. Peki sen en çok hangi hava durumunu seviyorsun? Ben en çok güneşli havaları seviyorum. Güle güle.
Yakala. <laughs> Al bakalım. <laughs> <laughs>